Merhaba arkadaşlar. Üçgende alan videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi burada e, tabanları yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlarından bahsedeceğiz. Aslında en çok yamukta kullanıyoruz arkadaşlar bunu. E, ama tabii alan kaydırma diye bir özelliğimiz var bizim. Mesela tabanı sabit tuttuğumuzda e, üstteki köşeyi o köşe istediğimiz yere taşıyabilme özelliğimiz var. E, bu da tabii ki paralel doğrular üzerinde olmalıdır. Bu çok önemli. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus var arkadaşlar. Aşağıda yazdık. A B C, D B C ve E B C alanları birbirine eşit. Neden eşit? Şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın B C tabanını sabit tutuyoruz. Şimdi doğrular birbirine paralel. D bir ve D iki doğrusu paralel. Paralellik olmazsa alan kaydırma işlemi olmaz. Asla bunu aklınıza getirmeyin. Şimdi B C tabanını kapadım. A B C üçgenine dikkat ediyorum. A B C üçgeninde yükseklik nereden iner? A'dan. B C tabanını kapadım. D B C üçgenine yükseklik nereden iner? D'den. B C tabanını kapadım. E B C üçgenine yükseklik nereden iner? E'den. Bakın indiğiniz yükseklik hiç değişmiyor. Hep aynı. Çünkü D bir ile D iki doğrusu arasındaki mesafe aynı. H. E, taban da değişmiyor B C. Dolayısıyla bu alanlarının eşitliği B C çarpı H bölü ikiden garanti olacaktır. Bu D bir doğrusunu istediğiniz yere kadar uzatın böyle. Ve B C sabit kalmak koşulu ile şöyle birleştirin. Bu alan da az evvelki alanlara eşit olmak zorundadır diyoruz. Bunu bazı sorularda kullanacağız. Önemli bir kural arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza bakalım. B C ve A D birbirine paralelmiş. Evet, paralelliği yakaladım. O zaman alan kaydırma aklıma gelecek. Şimdi tabanı hangi paralelin üzerinde ona dikkat edin. Bakın üçgenin tabanı yukarıdaki paralelin üzerinde değil mi? Şurada. Şimdi e, o zaman bizim D'den bir yüksekliğimiz inmesi lazım. Bakın B C D üçgeni yazalım ona. B C D üçgeninde B ve C'yi şu anda örttük değil mi? Kapadık. O zaman yüksekliğin D'den inmesi lazım. D'den inen yükseklikle buradaki sekiz sayısı nedir? Aynıdır. O zaman bizim alanı bize vermiş B C D üçgenin alanını. Hemen B C çarpı sekiz bölü iki yazabiliriz. Neye eşit bu? yirmi dörde. Burada sadeleştirmeni yaptık. dörde böldük. B C ne çıktı arkadaşlar? altı birim çıktı. Yerine yazdık bakın. B C altı birim. Şurada da bir de dik üçgen var. altı, sekiz ne biliyoruz o zaman? A C'yi ne buluruz? on birim buluruz diyoruz. Özel üçgenden arkadaşlar. Devam.
Evet, alan kaydırma ile ilgili farklı bir sorumuz daha var. Şimdi buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada biraz e, analizi kuvvetli yapalım. Bu tarz soruları hızlı bir şekilde çözmüş oluruz. Şimdi E C uzattık. Bakın B C F D ile paralelmiş. Şöyle uzatıp göstermeye çalışalım. Siz de dikkatli dinleyin. Şuraya H dedik. Şimdi E C tabanımıza biz mesela A diyelim. B E tabanımıza mesela B diyelim arkadaşlar. Şimdi iki tabana da yüksekliklerin e, birinin F'den birinin C, D'den indiğini e, göreceğiz. Ve yüksekliklerin eşit olduğunu görmemiz gerekiyor. Şimdi mesela bu alan için ne yazmam lazım benim? A çarpı H bölü iki. Bu alan için ne yazmam lazım? B çarpı H bölü iki. Şimdi ikisini topladım bakın. A artı B bölü iki çarpı H gibi bir şey geldi arkadaşlar. Yani tabanlar e, toplanırsa, yükseklikle çarpılıp ikiye bölünürse alan bulunuyormuş. Öyleyse benim şöyle bir şey yapma durumum var. Bakın B ve D'yi birleştirirsem, şöyle birleştirdim. Ve ben eğer bu taradığım alanı bulursam sonucum az öncekiyle aynı. Dikkat et, tabanım A artı B, yüksekliğim H ve ikiye böleceğim. O zaman mavi alanı bulmaya çalışıyorum. Peki mavi alanı başka şekilde nasıl bulabilirim? Şimdi burası da çok önemli. Burada da dikkat edeceğim şey sayıların bize verildiği yerlere bakmak. Bakın sekiz tabanına ait yükseklik acaba B C D üçgeninde nereden iner? C ve D'yi kapattın, B'den inmesi lazım. Bakın B'den inen yüksekliğin kaç? beş. O zaman B C D'nin alanı sekiz çarpı beş bölü ikidir diyorum. dört kere beş yirmi olmalıdır doğru cevabım diyorum. Evet. Devam. Şimdi taralı alan kaçtır diye sormuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar paralel doğrular veriliyorsa ilk önce tabanına bakın. Neyi kaydırman gerekiyorsa üçgenin tabanı hariç diğer köşeyi kaydırman gerekiyordur. Burada taban paralel doğrunun şu kısmında bakın. Alttaki kısımda. Yani E B tabanımız. Öyleyse C'yi ben bu doğru üzerinde herhangi bir yere çekebilirim. E, çünkü yükseklikler eşit. Buradaki C'yi bakın şuraya çektim, D'ye. Şöyle yaptım. Biraz yamuk oldu. Şu üçgenin alanıyla benim bulmam gereken alan aynıdır arkadaşlar. O zaman bu üçgenin şuradaki tabanına bakacağım. Bakın verilen sayılara yöneliyorum. Şurada dört var. dörde ait yükseklik yani D B E üçgenine bakıyoruz. D ve E köşelerini kapadık. B'den yükseklik inmeli. Dikkat et. B'den yüksekliğim şurada beş birim olarak verilmiş. O zaman taralı alan dört çarpı beş bölü ikiden on olarak bulunur. Evet.
Devam. Şimdi başka bir soru tarzı. Burada taralı alan e, pek görünmemiş. Aslında şöyle aslında yazıyor. A C D alanı diyor. A C D alanını bizim bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar burada yapacağımız işlem şudur. Şu E çizgisini tabi yine paralelliğimiz var. Unutmuyoruz. E çizgisini hafiften uzatalım. Şöyle dik yazalım. Bakın buradaki uzunluğa A diyelim. Buradaki uzunluğa da B diyelim. Şimdi bizim ilk bakmamız gereken alan olarak şurayı gösteriyorum ben. Burada altı tabanım var ve altı tabanına ait yüksekliğim nereden iniyor? Taradığım üçgene dikkat edin. A E D üçgeninde E ve D taban olduysa yüksekliğim A'dan iner. A'dan inen yüksekliğe küçük A dedik. Dolayısıyla bu alan altı çarpı A bölü iki ile bulunur. Yani üç A'dır alan. Şimdi aşağıya döndüm. Bizim E D C üçgeninin alanına bakmamız lazım. E D C. E D tabanı taradığımıza göre arkadaşlar E ve D'yi taradık. Yükseklik C'den inmeli. C'den inen yüksekliğe dikkat edin. Ee, sol taraftaki B uzunluğuna eşit olduğunu göreceğiz. O zaman bu alanımızda arkadaşlar altı çarpı B bölü iki olarak bulunur. Yani üç tane B'dir. Şimdi taralı alan üç A çarpı üç B oldu. Yani üç parantezine A artı B oldu. A artı B'ye ne demiştik biz? sekiz. O zaman cevabımız üç kere sekizden yirmi dört birim olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet, sinüsün alan teoremi arkadaşlar. Şimdi sinüs alanda önemli olan şey nedir? İki kenar ve aradaki açıyı bilinen üçgenlerin alanını bulmakta kullanıyoruz biz bu sinüs alan teoremini. Yani iki tane kenar bileceğiz yan yana ve arasındaki açıyı bileceğiz. Tabii açının değerleriyle ilgili şurada özel açıların sinüs değerlerini ben size yazdım. Trigonometri bilgimizde aslında anlattım ben e, önceki videolarda. Burada sinüsün birinci ve ikinci bölgede işaretinin değişmediğinden yararlanıyoruz. Dolayısıyla birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüslerinin eşit olduğunu orada vurgulamıştık. Ve sinüs doksanın bir olduğunu söylüyoruz. Burada aslında bir dik açılı üçgen düşünürseniz, mesela alfanın doksan olduğunu düşünürseniz alanı nasıl buluyordunuz? B çarpı C bölü iki. Aslında burada gizli sinüs doksan da var ama biz bunu bir olduğu için ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Dolayısıyla iki kenar ve aradaki açıyı biliyorsak sinüs alan teoremini bu şekilde uygulayacağız. Kenarları çarpacağız. C çarpı B çarpı sinüs alfa bölü ikiyi kullanacağız. İsterseniz tabii bir bölü iki C B sin alfa şeklinde de ezberleyebilirsiniz. Evet.
Burada açıların değerlerini de unutmayalım arkadaşlar. Bunlar önemli. kırk beş, otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş, doksan çizip sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs olduğunu aklınızdan çıkarmazsanız bunları siz de ezberlemeden bulmaya e, çalışırsınız, bulursunuz da. Evet, hemen sorularımıza geçelim. Burada A B ile B C arasında bir bağıntı var arkadaşlar. Onu bir yazalım. Bakın A B üç K ise B C dört K'ymış, yazdık. Yani üç, dört, o zaman buraya da beş K yazarız, değil mi? Ee, ve ne biliyoruz burada arkadaşlar? Şu altı ve beşi biliyoruz. Öyleyse buraya bir alfa açısı yazalım. İki kenar ve aradaki açının sinüsünü bulmamız lazım, değil mi? beş çarpı altı çarpı sin alfa bölü iki benim alanımdır ama sin alfayı bilmiyorum. Ne yapacağım? Ters açıdan şurada bulacağım bakın. Nedir sinüs alfa? Karşı dik kenar bölü hipotenüs, değil mi? Yani üç bölü beş olmalı. Öyleyse bunu getireceğim. Burada yerine yazacağım. Yazalım bakalım. beş çarpı altı çarpı üç bölü beş bölü iki. Şurada beşler birbirini götürdü. altı kere üç on sekiz, ikiye böldük. dokuz bulduk. C D üçgeninin alanını diyoruz. Evet. Devam. Şimdi e, burada aslında arkadaşlar iç açıortaylar verilmiş. D noktası iç açıortayların kesim noktası. Biz bunun adına ne diyoruz? İç teğet çemberin merkezi. Üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Tabi bunu açıortay konusu anlattığımda size vurgulayacağım. Burada e, bilmemiz gereken bir ifade var. Açılarda şunlar e, eğer açıortaysa arkadaşlar şu açıyı biz şöyle buluyorduk. doksan artı A açısının yarısı. Yani doksan bölü iki. Ne yapıyor? kırk beş artı doksan yapıyor. Yani yüz otuz beştir diyeceğiz. Değil mi? Bu açının tamamı neymiş? yüz otuz beş dereceymiş. Öyleyse sinüs alan teoreminden ne diyeceğim? altı çarpı üç kök iki bölü iki çarpı sin yüz otuz beş. Sin yüz otuz beş sin kırk beşe eşitti. Yani bir bölü kök iki idi arkadaşlar. altı çarpı üç kök iki çarpı bir bölü kök iki bölü iki yazmalıyım. Kök ikiler burada gitti. on sekiz bölü ikiden gene dokuz bulduk alanımızı da. Burada ne yapabilirdik? Ekstrem bir durum. Şurada yüz otuz beş var. Şurasını kırk beş yapıp şöyle buradan bir dik inebilirdik buna. Ve kırk beş doksanda bu yüksekliğim üç olurdu. Sonra altı tabanına ait yüksekliğim C'den üç olarak indi deyip altı çarpı üç bölü iki de yapabilirdik. Bu da diğer bir yol olurdu sizin için. Evet.
Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Burada B A D üçgeninin alanı S ise D A C'nin alanı iki S'ymiş. Bize vermişler. Şimdi bu durumda A C ile A B arasındaki bağıntıyı soruyor bana. Şimdi A C'ye X diyelim, A B'ye Y diyelim. Yani bize sorulan X bölü Y olsun. Tamam mı? Bunu bir değiştirdik. Şuraya da Z diyelim. Çünkü bu Z kenarını ikisi de ne kullanacak şu anda? Ortak kullanacak. Yapalım bakalım şimdi. İki kenar ve aradaki açıyı biliyorsak nasıl alan buluyorduk? X çarpı Z çarpı sinüs otuz bölü iki yazdım arkadaşlar. Bu kime eşit? iki S alanına. Yanına da iki S diye belirttim. Sonra burayı buluyorum bakın şimdi S alanı. Yani Y çarpı Z çarpı sin kırk beş, kırk beş bölü iki. Evet. Bu da S alanı. Şimdi bununla birbirlerini oranlarsam arkadaşlar ben bunları. Gidenleri yazalım. Bakın Z'ler birbirini götürecekler. Bölü ikiler birbirlerini götürecekler. Ee, şurada kalanları yazalım şimdi. X çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz bir bölü iki idi. Şöyle yazdım. Y çarpı bunu da kök iki bölü iki yazalım. Bölü ikilerini götürelim. Kök iki bölü iki eşittir. Yan taraf iki S bölü S'den iki geldi. Şimdi burada da şunlar gitti arkadaşlar bakın. X bölü Y için ne yazacağım o zaman ben? X bölü Y iki kök ikidir diye bulmuş olacağım. Tamam. Doğru cevabım budur. Yani X bölü Y'yi arıyorduk zaten diyeceğiz. Diğer sorumuz. Burada taralı alan bize sorulmuş arkadaşlar. Gene e, şuradaki açıya alfa diyelim. Buna beta yazalım. Ve yanındaki doksana tamamladığı için alfa olsun. Yani benim iki kenar ve arada açıyı bilmem gerekiyorsa, bakın dikkat edin, taralı alanda dört çarpı on beşi biliyorum. dört ve on beş aradaki açının sinüsünü kullanacağım. Bölü iki yazacağım. Bu bana taralı alanı verir. Şimdi taralı alan için sinüs alfayı bulmam lazım. Onu da buradaki dik üçgenden elde edeceğim. Karşıda dört, hipotenüste beş var. O zaman dört çarpı on beş çarpı dört bölü beş bölü iki yazmalıyım. Şimdi gidenleri götürdük. Burada üç kaldı değil mi? dört kere dört on altı kere üç kırk sekiz. ikiye böldüğümüzde yirmi dört olarak sonucu buluruz diyeceğiz. Evet. Diğer sorumuz. B E D üçgeninin alanını biliyoruz arkadaşlar. Bakın B E D üçgeninin alanı bize verilmiş. Aradaki açının da yüz elli olduğunu biliyoruz. Öyleyse burada şöyle yola çıkacağız. Bakın sorulan, bize sorulan alan A E C üçgeninin alanı.
O zaman dikkatli olmalıyız. Şuna otuz derece yazdım. Yanı da otuz derece. Buradan yola çıkarak şimdi D C'ye mesela X yazalım. Kenarları bilmiyoruz çünkü. otuzda X varsa şurada altmış olacağı için buraya X kök üç yazarız. Ve şurası iki x olur. Bu tarafta da aynı şeyi yazalım. Şuraya Y diyelim mesela. doksanın karşısı iki y olur. altmışın karşısı Y kök üç olur. Şimdi bize verilen alanla yola çıkarak arkadaşlar X çarpı Y'nin değerini bulacağız. Peki bizden istenilen alan için ne yapabilirim? Şöyle düşünelim bakın. Şurada iki x uzunluğum var. Hangi alan bizden isteniyor? A E C. Mesela E C tabanını tararsam yüksekliğim A'dan inmeli. İnmiş mi bakıyorum? A'dan inen Y var. Yani alan A E C'yi bulurken ben şöyle yazalım. iki x ile y'yi çarpıp ikiye bölmem lazım. Yani x çarpı y'yi bildiğimde ben, ben e, sorunun cevabını bulmuş olurum. O zaman taralı alan bize verilen alandan yola çıkarak yani on iki eşittir diyerek x kök üç çarpı y kök üç çarpı sin yüz elli bölü iki yazabiliriz. Şimdi sinüs yüz elli ne demek? Ee, sinüs otuz demek aslında. Sinüs otuz bir bölü ikidir. Değil mi? bir bölü ikidir. Hani iki çarpı ikiden dört olur burası. Ona dikkat edelim. dört ile de on ikiyi çarpacağım için buraya kırk sekiz yazdım direkt. X çarpı y yanında da üç var. Yani üç tane x çarpı y elde ettim. Dolayısıyla x çarpı y ne çıktı? üçe böldük kırk sekizi. on altı birim çıktı. Bakın bizden sorulan zaten neydi? X çarpı y'ydi. Öyleyse cevabımız on altı olmalıdır diyoruz. Evet. Şimdi iç teğet çemberin merkezi. Az evvel aslında bahsettim. Üçgende iç açıortayların kesim noktasının bir adı var. Neydi o? İç teğet çemberin merkezi. Burası çok önemli aslında. Burada e, şu merkezin adı O olsun mesela. O noktasından gençler dikmeler çektiğimizde şuraya mesela yarıçap diyelim. Buradan dikme çekiyoruz. Aslında şunlar doğrusal olmak zorunda değildir. Hani e, mesela A diyelim, B diyelim, C diyelim. Bu A'dan inen doğruyla R doğrusal olmak zorunda değildir. Ona dikkat edelim. Ve O noktasından bir tane daha buraya doğru çektik. Buna da R dedik. Aslında iç teğet çemberin yarı çapını bulmuş olduk şu anda. R. Ee, bunları yine açıortay konusunda size bahsedeceğiz. Şimdi dolayısıyla gençler bakın C tabanına inen yüksekliğim R olmuş oldu. Yani bu alan C çarpı R bölü iki ile bulunur. Aynı şekilde B tabanına inen yüksekliğim R olmuş oldu. O zaman bu da B çarpı R bölü ikidir. Şu alandan bahsediyorum. Burada da bu alan için arkadaşlar A çarpı R bölü iki yazacaksınız. Dolayısıyla R bölü ikiler ortak olduğu için Alanlar yükseklikleri eşit olan alanların oranı tabanların oranı demiştik daha önceki videomuzda. Ee, A'nın A katı, B'nin B A katı, C'nin A katı şeklinde bunları yazabiliriz. İç teğet çemberin merkezi olursa diyeceğiz, tamam mı? Şimdi bunu analiz ettikten sonra sorumuza bakalım. Kenarlarla ilgili oranların belli bakın. beş K, altı K, dört K. Öyleyse iç teğet çemberin merkezi demiş mi? Demiş. Yani beş K'ya beş S ise altı K'ya altı S, dört K'ya dört S yazabilirim rahatlıkla diyeceğim. Bütün alan bize soruluyor. Yani beş, altı, on, on beş S var. Peki ne biliyoruz? beş S eşittir on biliyoruz arkadaşlar. Yani S eşittir ikidir. Yerine yazarsak on beş çarpı iki cevabımız otuz birim olmalıdır diyoruz. Evet. Diğer sorumuz. Burada da yine taralı alan bize sorulmuş. I noktasının artık ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Açıortayların, iç açıortayların kesim noktası, yani iç teğet çemberin merkezi. Şimdi üç, dört var. Karşıya beş yazdık. üç, dört, beş üçgeninden. Dolayısıyla B I'yi birleştirdim. Şimdi ben bu alana dört S, bu alana üç S, bu alana da beş S yazabilirim bilgiye göre. Peki üçgenim dik üçgen olduğu için alan A B C'yi nasıl bulurum arkadaşlar ben? Dik kenarları çarparım, ikiye bölerim. Yani üç kere dört on iki bölü ikiden altı buldum. Peki kaç S var elimde? beş, dokuz, on iki. on iki S'nin ne olduğunu biliyorum. altı. Öyleyse S nedir gençler? bir bölü ikidir. Bizden sorulan alan beş S olduğu için onu da beş bölü iki olarak, yani iki buçuk olarak buluruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bundan sonraki videolarda muhtemelen üçgende alan karma test hazırlarız bir tane. Onunla ilgili sorular çözeriz. Görüşmek üzere.